Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere yepyeni bir kasa açma videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlere yeni bir site tanıtacağım. Sitemizin adı SkinClub. Zaten kasa açma siteleriyle ilgilenen arkadaşlar bu siteyi biliyordur. Çok ünlü bir site. Şu anda sitemizde de gösterebiliyor muyum emin değilim ama 700 küsür tane online var. 3 milyona yakın kullanıcısı var ve yapılan savaşlar, açılan kasaları gösteriyor. Şöyle hızlısından bir F5 attığımda ekranda görmüş olduğunuz promo kodunu da kullanabilirsiniz. Bilginiz dahilinde olsun. Aşağıya size açıklama kısmına bir link bırakıyorum. İkramiyeyi al dediğiniz takdirde hem site size bir bakiye veriyor hem de siz para yükleme bonusundan faydalanabiliyorsunuz. Bilginiz dahilinde olsun canlarım, ciğerlerim. O zaman hızlısından kodunuzu da aldığınıza göre hızlısından ben bir kasa açılım işlemine geçmek istiyorum. Acaba bir savaşa mı baksak önce? Savaşlarda ne var? 2 dolarlık. Aa, bunu izliyorum galiba şu anda ben. Evet evet, bitmiş bu. Savaş maalesef kalmamış. Savaşı kaçırmışız. O zaman ne yapalım? Super Bowl etkinliği yapmışlar bir tane. 18 günü kalmış onun da bu arada. <clears throat> Super Bowl etkinliğinden faydalanalım biz ya bir. Bir küçüğünden Super Bowl'un büyüğüne doğru gidelim. 5 tane açalım. 15 dolar. Ama çok ses. Çok ses canım. Çok ses bir tanem. Heh, şöyle kapatalım. Özür dilerim ses için de sizlerden. 15 dolar verdik. 13.59 aldık. Ama site nedense ben anlamadığım bir şekilde bazı şeyler Türkçeleştirme kısmında biraz sıkıntı yaşamışlar. Şöyle yaptığımız takdirde o zaman herhalde problem olmayacaktır diye düşünüyorum. 13.59 verdiydik. 15 aldıydık. Oo, bu kadar az veriyor bu. Şöyle 25 dolar diyelim. Bakalım buranın bir upgrade'ini görelim nasılmış. Yalnız buranın upgrade'i görüntü açısından böyle diğerlerinden daha modern duruyor. Ama galiba buranın upgrade sistemini çözebilmek için biraz zamana ihtiyacımız var. Çünkü bu kadar hızlı gidip gidip durmaması gerekiyordu. Neyse, öğreneceğiz, öğreneceğiz. Daha yeni sitede öğreneceğiz. Bakalım Battle'larda 30 dolarlık bir şey açılmış. Watch demek istemiyorum. Ben katılmak istiyorum. Join Battle dedim. 30 dolarlık, bakalım katıldık. İki kasada kim tutturdu? O aldık, 10 dolar aldık. Şu anda bizde. Birincilik bizde. Yes. Yes abi. Yes abi. Çok güzel. 30 dolar verdim. Create the same battle. Hayır, istemiyorum canım. 30 dolar verdik. Ne kadar aldık? Hemen bir bakalım. 30 dolar verdik.
Güzel. Deminki battığımız parayı da geri kurtarmış olduk oradan. Süper oldu bu. 60 dolar almışız. 30 verip 60 aldık. İki katı. Bence süper. Feel Gold kasasına doğru geçiş yapıyorum. Bu arada kasaların üstüne geldiğinizde burada favorilerinize ekleyebiliyorsunuz kasaları. Favorilerinize eklediğiniz kasa, beğendiğiniz kasaları favorilerinize ekleyip bu kasalara direkt daha hızlı gidebiliyorsunuz. Bilginiz dahilinde olsun. İki tane 30 dolarlıkını açalım. Şu sağdaki çıkan şeyleri beğenmedim ama ya. Böyle çok hızlı çıkan şeyler çok hoşuma gitmiyor benim. Kasamızın içeriğine baktığımızda bıçaklar var. Bir tane Atomic Cloud, bir tane de Orion var. Ama ah, özür dilerim. Bana iki tane Compraton geldi. Yanlış da söylemiş olabilirim. Bunu satıyorum. 60 dolar verdiydim. 30 dolar bile alamadım. Biraz zarardayız buradan. Yapacak bir şey yok. Unlucky diyoruz. Unloco unloco deyip geçiştiriyoruz hemen arkadaşlar. Hızlısından bakalım ne var. AK Battle kasamız var burada. %50 %50 demiş. %50 %50 nasıl bir şey acaba? Ha, %50 iyi de gelebilir. %50 kötü de gelebilir. Tamam kardeşim, sen yani ben oynuyorum bunu. İyi gelme ihtimalinin çok zor olduğunu bildiğim için o yüzden <laughs> düşüklere geleceğini bildiğimiz için hiç gerek yok uğraşmaya. O zaman ne yapıyoruz biliyor musunuz? Burada uf, çok büyük kasalar da varmış aslında ya. AK-47 kasasından mı açsak M4'ten mi? AK-47 kasasıyla başlıyorum. 5 tane 15 dolar, özür dilerim. Niye istemeye başladım onu da bilmiyorum. 15 dolar verdim. 5 tane açtım. Bir tane bile güzel bir şey gelse kurtarırız. <gasps> Fire Serpent vardı orada. Fire Serpent vardı orada. Bir 5 tane daha açayım ya. Fire Serpent'lar falan var kasanın içerisinde. Bir tane yanlışlıkla böyle şey getirsek. Fire Serpent'tı işte, böyle Case Hardened'dı, ıvır zıvır gelse zaten katladığımız parayı kurtarıyoruz. Katladığımız diyorum, pardon, verdiğimiz parayı kurtarıyoruz. Katladığımız parayı nasıl kurtarabiliriz, değil mi? Akıl var, mantık var. Şu anda maalesef olmadı. Bu sefer hepten yaktık kendimizi. Şöyle 10 tane şeyi koyduk. 20 dolar oldu. Burası buna 24 dolar diyor ama 24 dolar az. Aa, 40 dolara kendisi şey verdi. Bunu aa, Underroll da buradaymış. Değiştirebiliyormuşuz. Bu sefer geldim mi? Gene gelmedik. Bunun sistemini biraz çözmem lazım. Burada daha acemiyiz. Bu acemiliğimize gidiyor şu anda bizim. Buradaki böyle şeyi üstümüzden attığımız zaman, acemiliğimizi attığımız zaman burayla iyi işler yapabiliriz. Bu arada CS'de yeni kasa gelmiş. Bir süredir ben CS'de oynamıyorum. God of War'a sardıydım. Ama işte iş güç.
Özür diliyorum gene. İş güç derken nedense şu birkaç gündür onu da aksatıyorum bir süredir. Ama yakın süre zarfında onu da toparlayacağız. En azından kaldığımız yerden devam edeceğiz. AK kasasını açtık. Şu anda da M4A4 kasasına doğru geçiş yapıyorum. 3 dolarlık kasa, 5 tane 15 dolar verdik. İçerisinde Howl'dan, Poseidon'dan, Asimov'lardan tut her şey var. Ama tabii ki bize nerede dandik var onlar gelmek zorunda derken site dedi ki niye yalan söylüyorsun sen? Sen dedi niye yalan söylüyorsun? Bize 22 dolarlık bir Emperor verdi. Hem de Battle Scarlet, Star Trek Battle Scarlet. Yoksa bu kadar pahalı olmazdı. O zaman ne yapıyoruz? Buradan kazandıysak diyoruz ki biz çıkalım. Katladık çünkü bu kasadan. Bu kasadan katladıysan çıkman lazım. Yeni bir kasaya geçiş yapman lazım. Burada bir tane de 4 dolarlık AP kasası var. 20 dolar verdik. 4 tane AWP açıyoruz. Burada of, niye böyle oldum ben? Grafik de var. Aa, bunlar neydi? Artisera mıydı? Aterisler. 16 dolar. Tam bir 5 tane daha açalım biz bence ya. Bir 5 tane daha bence bu kasa hak ediyor. Neden böyle olduğumu bilmiyorum. Özür dilerim tekrardan. Bu kadar niye esnediğimle ilgili hiçbir fikrim yok. Çok kötü geldi. Şu üstündeki gelse. Aa, 10 dolar mı? Sanırım 10 dolarmış lan. Güzel abi. Sat. Tamam. AWP kasamızı da açtık. Ya benim içimde aslında orada Deagle kasası kaldıydı da neyse. Covert kasası varmış burada. 7 dolardan 5 tane açtım. 35 dolar veriyorum. 35 dolar verdim. 5 tane açtım. Bakalım 35 dolarımızın karşılığını Glock'lar bize vermeyecek tabii ki. P2000 35 dolar dedik. 39 dolar aldık. Ama bakın son andaki dediğim P2000. P2000 ne oldu? P2000 bizim hayatımızı kurtardı. Neden? Çünkü Fire Elemental adamdır. Bence oyunun en güzel P2000'i bu arada. Kullanmak isteyen arkadaşlara da onu tavsiye ederim. 40 dolar aldık buradan. Kaç verdiydik? 35 verdiydik. 5 dolarlık katladık oradan. Güzel abi. Güzel. Anladım abi. Güzel kastık 5 dolar. Hoppa. 2 tane M4 geldi. Oo. Ulan sen nasıl 6 dolar olabilirsin? Sen nasıl 4 dolar alabilirsin? Şu Glock hepinizden daha pahalı. Şu Glock ondan da pahalı. 30 dolar aldık. Neyse, okey. Okey okey, tamam tamam. İlkinde öyle verdi ya böyle bir yalandan. İkincisinde böyle dedi ki sen kardeşim bir gel, ben bir seni sömüreyim. Take my prize dedim. Case open dedim. Bana bir tane kasa verdi bedavadan bu arada. Kasaları açtığım için bana bir tane bedavadan kasa verdi ve bu kasadan çıkan şeyi direkt böyle alabiliyorsunuz. Bir şey yok. İşte para yüklemeniz lazımmış, yok oymuş, yok buymuş, şuymuş gibi bahaneler yok. Direkt diyor ki kardeş diyor al diyor sen diyor bunu ananın ak sütü gibi helal sana diyor veriyor. Çünkü bence helal. Alman gerek.
20 dolar şurada bastık. Bu gelsin ama ya. Bir tane upgrade kazanalım. Kazanamadım abi. Şurada duracak bak. Şurada. Aa. Ulan kendi kendimi göt ediyordum az daha göt edemedim ya. Vay arkadaş. Kendi kendimizi bile göt edemeyeceksek bu hayatta ne diye yaşıyoruz ki biz? Aa, Lady Luck. Güzel gacı. Yani make price dedim. Bir tane de bundan açabiliyorum. Aa tabii biraz bir şeyler aldım ya ben. Bana ücretsiz kasa veriyor ondan. Ben de şu anda onları açabiliyorum. Açtıklarımı da direkt alabiliyorum. Aa, iyiymiş bu. Bu sistem iyiymiş. Borrowed Forest. Puh, senin Allah cezanı versin. Borrowed Forest ne ya? Borrowed Forest ne ya? Ya ben o kadar kasa açmışım. Borrowed Forest nedir aga? Bunu da ver. Bunu da ver. Bunu da ver. Aha. E bunları ben nerede göreceğim acaba? Bir tane açıyoruz. Aa, bu çok iyi bir sistemmiş ya. Böyle çat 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 kasaları açabiliyoruz. Hepsini açıp gösteriyorum arkadaşlar size. Tekrardan aklıma gelmişken videoyu beğenip like atmayı unutmazsanız çok memnun olurum. Aynı zamanda sizlerden ricam kanala da abone değilseniz abone olursanız ve tabii ki beni burada desteklemek için gerekli işlemleri de yaparsanız, yani nedir bunlar? Kanala abone olmak, beni Instagram, Twitter ve diğer platformlardan takip etmek veya buradaki benim aşağıda açıklama kısmında bırakmış olduğum promo kodu kullanarak bile bana destek olabiliyorsunuz canlarım, ciğerlerim. Hepinizi buradan kocaman öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bye.